E, Sayın Avcı efendim, geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ile bir dizi görüşmelerde bulundunuz. Tabii görüşmelerde e, seçimle ilgili konuşmalar da yapıldığını öğrendik. E, Sayın Yavaş'ın Polatlı'ya ilişkin mesajı ve talebi neler oldu e, C H P ilçeden?
Önce, öncelikle Polatlı'yı alacağız dedi seçimde.
Hı hı.
Alın dedi. Gerekli desteği de vereceklerini söylediler. Tabii sadece Polatlı birçok ilçede de bu var. Ee, İnşallah önümüzdeki süreçte e, bununla ilgili çalışmalarımız devam edecektir Millet İttifakı olarak.
Hı hı.
Ee, Polatlı'ya diğer ilçeler olduğu gibi e, diğer ilçeler de kıymet veriyor Sayın Başkan. Ee, özellikle Polatlı'ya daha bir ayrıcalık tanıyor. Bu anlamda yatırımlarıyla da zaten göz önünde. Bu anlamda Polatlı'yı alırsak e, ki alacağız diyor.
Hı hı.
Biz de aynı o görüşteyiz. Alacağız ve Polatlı'yı yaşanabilir bir kent e, durumuna getireceğiz inşallah.